Evet, bugün <laughs> antifriz değişimi ve radyatör suyunun temizlemesini yapacağız. Aranızda bilmeyenler olur. Belki bir kardeşimize, bir abimize faydamız dokunur diyeceğim ama yalan. Uzun <laughs> zamandır YouTube'a girmeyi düşünüyordum. Bugün aklıma böyle bir şey geldi. Her işin başı boktan olduğu gibi bu işin de başı boktan olsun dedim. Böyle bir videoyla başlayalım dedim. Şimdi önce suyu bir boşaltalım. Pis suyu bir aksın. Şurada görüyoruz. Bunu buradan boşaltacağız. Ondan sonra tekrardan su dolduracağız. Devir daim şeklinde. En son antifrizini yapacağız. Bu boşala dursun.
A few moments later.
Şimdi bunu takıp radyatörün kapağını açmamız lazım. Önemli olan orası. Buradan biraz akıttık. Yağmur mu yağıyor lan? Vay aman abim, şansımız. Orayı açamadık biz de. Buradan temizleyelim ya, olursa da olur. Aslında ben 3-4 tane YouTube'dan video izledim. Adamlar oradan temizliyor da biz de buradan temizleyelim. Ne yapalım? Aman bak lan. Aksın bu iyice. Normalde antifrize su koyuluyormuş, saf su. Afrika'da su mu vardı amına koyayım? Saf su koyalım biz. Normal çeşme suyla dolduruyorum. Bunlar para tuzağı bence. Ben koymayı düşünmüyorum. Size de tavsiye etmiyorum. Her zaman bu şekilde kullandığım için bu şekilde de kullanacağım. Su koyalım. O oradan temizledikçe biz buradan koyalım. Akıyor değil mi bu? Evet. Aslında şuraya olur mu akıtsak ki? Çamur gibi aynı su.
Buradan şeffaf su gelene kadar su ilave etmemiz lazım. Şeyi temiz olsun. Motor bloğunun içindeki dönen şeyler. İnşallah hava aldırmayız.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
Şimdi su ilave etmeye devam edelim. Hızlıca bir an önce temizlensin. Yağmur da başladı zaten. Bizim şansımıza da var ya. Milletin başına altın yağar, bizimkine de taş düşer. Bak babacım bak bak. Tamam, bu akmaya devam etsin. Kemal sen kapat videoyu. Oğlum Tayyip'e şükredin şükredin. Adam bak bizi düşündüğü için ustaya gönderttirmiyor. Niye? Ramazan diyor ki usta olsun. Kendi işini kendi görsün diyor. Yani Tayyip'e şükredeceksin. Ha, bu videonun devamını Silivri'den izlerseniz de bilmiyorum. <laughs> Neyse burayı keseriz. Arkadaşlar şimdi antifrizimizi açalım. Su çok az kaldığı zaman üstünden ilave edeceğiz. Oradan antifriz akana kadar ilave edeceğiz. Antifriz aktıktan sonra geri yerine şey takacağız. Ondan sonra antifrizini dökeceğiz. 3 litre antifriz aldım ben. 3 litre antifriz dökeceğim. 1 litre de su dökeceğim. O kadar. Bitecek yani. Bu. Basit. Yani ustaya gidip 300-400 TL vermenin anlamı yok. Kendiniz de yapabilirsiniz. Ha, biraz eliniz ayağınız batacak ama o kadar da olsun yani. Şuna ben 200 TL para verdim. Su gördüğünüz gibi şeffaf olacak. İçindeki iyice boşalsın. Sen kapat videoyu. Şimdi antifrizi döküyoruz. Su kesildi az bir şey de. Hava aldırmayız inşallah. Oradan antifriz akana kadar devam. İçindeki son kalan suyunu da atıyor. Tamam.
Buradan antifriz gelene kadar arkadaşlar, hortumdan antifriz gelene kadar antifriz ilave edeceğiz. Geldiği anda yerine takacağız. İşlemimiz bitmiş olacak. Evet, suyun rengi gelmeye başladı. Şeffaftan tekrardan antifrizi suya az daha aksın. Bunu yerine takalım. Tamam, şimdi bunu yerine takalım. İyice oturtturalım bunu. Tamam, şimdi antifrizimizin geri kalanını ekleyebiliriz. Şöyle göstereyim. Maksimum seviyeye geldik arkadaşlar. Başlattım. Arkadaşlar antifriz işlemimiz tamam. Araba bir 10 dakika çalışacak. Motorda suyu devir daimini sağlayacak. 10 dakikadan sonra kaloriferi açacağım. Gelin size de göstereyim. 10 dakikanın dolumunda da sıcağı en sona alacağız. Ondan sonra petekleri de en sona dayayacağız 4'e. Bir 5 dakikada öyle çalışacak. Toplamda 15 dakika olmak üzere yapmış olacağız işlemimizi. Evet. Antifrizi koyduk arkadaşlar. Devir daim çalışmaya başladı. Hortum şişti. Hem de bayağı bir şişti. Bu alttaki hortumu da kontrol edin. Buranın yumuşak olması lazım. Bak şu sıktığımın. Bura yumuşak olur. Burası sertleşir. Devir daimi sürekli verdiği için. Şimdi araba çalışalı 10 dakika oldu. Şu anda aracın sıcağını en sona alıp 4'e kadar açın. Kaloriferler çalışsın. Kalorifer peteklerine de uğrasın su. Devir daimini güzel bir şekilde yapsın. Ben bunu da 5 dakika boyunca açık bırakacağım. Bu şekilde.
Bu şekilde 5 dakikada bu çalışsın. Aracımızın antifriz işlemi tamamlanmıştır.
Baktım bunlar fren yapıyorlar, gaz veriyorlar, fren yapıyorlar. 3'ten 2'ye bir asıldım, atara bir geçtim. Bir yıktım ortalığı, oğlanlar ağzı açık kaldı. Köpeği inmem çıkmam bir oldu, anladın mı? Atar atarı geçtim yani.
Allah Allah.
Onun yanında Mehmet uğraşmadı, en iyisi bu da Mehmet yani.
<laughs> Evet, işlemimiz bu kadardı. Antifrizimizi koyduk. İlk önce içindeki pis suyu temizledik. Evet, işlemimizin sonuna geldik. Antifrizimizi koyduk. Arabamızın içindeki pis suyu temizledik. Kısa özet geçeyim. İlk önce antifriz suyu yerine temiz suyu ekleyeceksin. O şeyi çıkartacaksın. Hortumu, gösterdiğim hortumu. Ondan sonra oradan temiz su, şeffaf su gelene kadar su ilave edeceksin. Su ilave ettikten sonra şeffaf su geldikten sonra antifriz eklemeye başlayacaksın. Antifrizle suyu karışmaya başladığında hortumu geri yerine takacaksın. Ondan sonra arabayı 10 dakika çalıştıracaksın. Devir daim yapsın. Ondan sonra da 5 dakikada kaloriferi sonunu dayayıp 5 dakikada o şekilde çalışsın. Bunu ertesi gün veya 1-2 saat sonra kontrol edin. Su eksiltiyor mu? Antifriz eksiltiyor mu? Aynı yerinde mi? Sorun var mı yok mu? Bakın buna bir. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.